Bugün Türk spor tarihini adeta yeniden yazan bir isimden bahsedeceğiz. Mete Gazoz. Ama o bildiğimiz şampiyonlardan biraz farklı. Sanki bir bilim insanı hassasiyetiyle çalışan, disiplin, zeka ve fiziği bir araya getiren modern bir sporcu o. Gelin bu inanılmaz sporcunun hikayesine hep birlikte bakalım.
Okçuluk makinesi, insan mı, robot mu? Düşünün, dünya basını sizin için böyle bir başlık atıyor. İşte bu cümle aslında Mete Gazoz'u mükemmel bir şekilde özetliyor. O sahadaki inanılmaz hassasiyeti, o robotik kusursuzluğu. Peki ama nasıl oldu bu? Bir insan nasıl bu seviyeye gelebilir? İşte bu sorunun cevabını arayacağız.
Algoritmik okçu. Evet, ona böyle diyorlar. Ve bu lafın gelişi bir lakap değil aslında. Çünkü Mete'yi diğerlerinden ayıran şey tam da bu. Kendine has bir algoritması olması. Bu öyle bir kod ki sadece yetenekle değil, akılla, çelik gibi bir disiplinle yazılmış. Hadi gelin bu başarı kodunu beraber deşifre edelim.
Şimdi hikayenin derinliklerine inmeden önce size bir şey söylemem lazım. Mete Gazoz sadece 24 yaşındayken bir sporcunun kariyeri boyunca hayalini kurduğu ne varsa başarmıştı. Düşünün, hem olimpiyat şampiyonu hem de dünya şampiyonu. Bu bile tek başına ne kadar özel, ne kadar sıra dışı bir hikayeyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor, değil mi?
Her efsanenin bir başlangıç noktası vardır, değil mi? Mete'nin hikayesi de tam olarak olması gereken yerde, yani okçuluk dünyasının tam da merkezinde başlıyor. Sanki kaderi daha doğmadan yay ve okla çizilmiş gibi. İşte bu, o dahinin doğuş hikayesi.
Mete'nin çocukluğuna baktığımızda aslında her şeyin sinyallerini görüyoruz. O yaşıtlarından hep farklıydı. Mesela inanılmaz bir dikkat süresi vardı. Motor becerileri, yani el-göz koordinasyonu falan yaşına göre çok çok ilerideydi. Bir nesneye bir odaklandı mı dünyayla bağlantısını keserdi adeta. İşte tüm bu özellikler onu yıllar sonra zirveye taşıyacak o meşhur algoritmanın ilk satırlarıydı aslında.
Ve bu durumu ilk fark eden tabii ki babası, aynı zamanda akıl hocası Metin Gazoz. Onun şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Bu çocuk hedefi görüyor, sadece bakmıyor. Ne kadar derin bir cümle, değil mi? Bu öyle basitçe nişan alıp atmak değil. Bu hedefle arasında kimsenin anlayamadığı özel bir bağ kurmak demekti.
İşte o doğuştan gelen inanılmaz yetenek artık yavaş yavaş şekillenip bir şampiyona dönüşme yoluna giriyordu. Ama bu yol çiçekli bir yol değildi. Bolca zorluk, büyük bir söz ve hepsinden önemlisi zirveye ulaşmak için gereken o sarsılmaz irade vardı bu hikayede.
Daha 17 yaşındayken kendini Rio Olimpiyatlarında buldu. Düşünün, 17 yaşında. Tabii ki oradaki ilk hedef madalya falan değildi. Amaç çok daha stratejikti. O devasa sahnenin atmosferini solumak, o inanılmaz baskıyı iliklerine kadar hissetmek. Yani bir nevi staj gibi. En iyilerle yarışmanın ne demek olduğunu öğrenip bir sonraki büyük adım için hazırlanıyordu.
Ve Rio'dan sonra o tarihi an geldi. Kameraların karşısına geçti ve dedi ki 2020'de altın madalyayı alacağım. Bakın, bu bir temenni, bir umut değildi. Bu kendine, babasına, tüm ülkeye verilmiş bir sözdü. Resmen bir ilandı. İşte bu tek cümle, önündeki 5 yıl boyunca yaptığı her antrenmanı, attığı her oku anlamlı kılacaktı.
Peki o sözden sonra ne oldu? İnanılmaz bir 5 yıl yaşandı. Rio'da tecrübe kazanan o genç çocuk gitti, yerine Avrupa şampiyonalarına ambargo koyan, dünyanın en iyi okçuları arasına adını yazdıran bir Mete geldi. Artık Tokyo'ya giderken bir sürpriz değil, madalyanın en büyük favorilerinden biriydi. Bu gerçekten de durdurulamaz bir yükselişin hikayesi.
Ve o büyük gün geldi. O ilan gerçeğin ta kendisi oldu. Tokyo'da o inanılmaz baskının altında verdiği sözü tuttu. Türk okçuluk tarihinin ilk, evet, ilk olimpiyat altın madalyası onun boynundaydı. Bu sadece bir madalya değildi, anlıyor musunuz? Bu 5 yıllık bir emeğin, inanılmaz bir adanmışlığın ve bir ülkenin dualarının karşılığıydı.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Çünkü bilirsiniz, zirveye çıkmak bir şeydir, asıl mesele orada kalabilmektir. Mete bunu da başardı. 2023'te Berlin'de bu kez dünya şampiyonu oldu. Yani aynı anda hem olimpiyat hem de dünya şampiyonu. Bu okçuluk dünyasında çok az sporcunun başarabileceği bir şey. Adını tarihe altın harflerle yazdırdı resmen.
Peki, tamam, ne başardığını gördük. İnanılmaz. Ama şimdi gelelim asıl soruya. Nasıl başardı? Onu diğerlerinden farklı kılan ne? İşte şimdi o meşhur şampiyonun kodunu, o algoritmayı masaya yatırma zamanı. Hani algoritmik okçu demiştik ya, bu yabancı yorumcuların bulduğu bir tanım. Neden böyle diyorlar? Çünkü Mete'nin yaklaşımı tamamen sistematik, analitik ve en önemlisi robot gibi tutarlı. Onda şansa yer yok. Her atış, her hareket, her şey hesaplı. Tam bir sistem mühendisliği.
Mete'nin o meşhur algoritmasını iki temel parçaya ayırabiliriz. Birincisi fiziksel mühendislik. Yani o mükemmel duruşu, kontrollü nefesi, her seferinde milimetrik olarak aynı olan atış ritüeli. İkincisi ve belki de daha önemlisi zihinsel bir kale olması. Baskı altında daha iyi performans göstermesi, yaptığı bir hatayı saniyesinde unutup bir sonraki oka odaklanabilmesi. İşte bu fiziksel mükemmellik ile zihinsel kale bir araya geldiğinde karşınızda algoritmik okçuyu buluyorsunuz.
Bakın, bir spor psikoloğu ne diyor? Mete zihniyle kazanan bir sporcu. Bu o kadar doğru bir tespit ki, evet, tekniği, fiziği mükemmel, ona şüphe yok. Ama onu asıl şampiyon yapan şey beyni. En kritik anlarda herkesin elleri titrerken onun buz gibi kalabilmesi. İşte asıl farkı yaratan bu.
Şimdi Mete Gazoz'un hikayesi sadece madalyalardan, kupalardan ibaret mi sizce? Bence değil. Onun yarattığı etki, Türkiye'deki yansıması belki de kazandığı o altın madalyalardan bile çok daha kıymetli.
Rakamlara bakalım mı biraz? Bakın, bu tablo her şeyi anlatıyor. İşte bu Mete Gazoz etkisi dediğimiz şeyin ta kendisi. Onun başarısından sonra Türkiye'de okçuluğa başlayan lisanslı sporcu sayısı resmen patlama yapmış. Binlerce gence ilham oldu, bir sporu adeta yeniden popüler hale getirdi.
40 bin, 40 binden fazla. Bu devasa rakam tek bir anlama geliyor. Mete'nin yaktığı ateşle okçuluğa başlayan yepyeni bir nesil. İşte bir sporcu tek başına bir branşın kaderini böyle değiştirir.
Şöyle bir karnesine bakalım. Olimpiyat altını var, dünya şampiyonluğu var, dünya bir numarası olmak o da var. Artık rahatlıkla söyleyebiliriz. O sadece Türkiye tarihinin en büyük okçusu değil. O artık dünya sporunun efsaneleri arasında yerini almış bir isim.
Yani özetle Mete'nin hikayesi sadece onun kişisel zaferi değil. Bu çok daha büyük bir resim. İçinde bir çocuğun kurduğu büyük bir hayal var, o hayale inanmış bir babanın inanılmaz adanmışlığı var ve tabii ki hepimizin hissettiği o büyük milli gurur var. Hepsinin birleşimi bu hikaye.
Ve bitirirken akıllara şu soruyu bırakalım. Eğer tüm bunlar sadece bir başlangıçsa sırada ne var? Düşünsenize, daha 25 yaşında ve şimdiden kazanılacak ne varsa kazandı. Gelecek onun için daha neler getirecek acaba? Mete Gazoz efsanesini yazmaya devam ediyor, biz de bir sonraki sayfayı heyecanla bekliyoruz.